Heh, bak mesela şu masa. Ha? Denize karşı. Baş başa. Şöyle belki Barca'yla aramıza bir mum da koyarsın. Belki ya ufak atıştırmalıklar olur. Çünkü çok yemek yiyecek halimiz olmayacak. Ona sevdiğimi söyleyince ha?
Yasemin'cim emin misin yani Barca'ya burada ilanı aşk etmek istediğine?
Evet, yarın akşam açılış var. Ondan önce bu gece kimsecikler yok. Ha? Sen önce bizi bir karşılarsın. Sonra da çıkarsın.
Yok Yasemin'cim çıkmayayım ya, yardım edeyim yani hizmet falan ederim ben size.
Yok, olmaz öyle. Biz baş başa olalım. Çok heyecanlıyım ya.
Yasemin bir otursana. Otur otur. Tut ki hayır dedi.
Düşünmek istemiyorum ben onu.
Tamam işte. İşte ben senin yerine bunu düşündüm. Çok üzülürsün Yasemin. Gerçekten çok üzülürsün. Bence acele ediyorsun.
Ya yeter artık ama. Ben ona hem bu kadar yakın hem de bu kadar uzak olmaya dayanamıyorum. Hem ben sana söylemiştim, hatırlamıyor musun? Aklanır aklanmaz ilk iş konuşacağım demiştim.
Tamam da canım bak konuşmak en kolayı. Yani konuşursun. Önemli olan alacağın cevap.
Sen niye böyle negatif konuşuyorsun? Hep olumsuz, hep olumsuz. Ha? Bir şey mi biliyorsun? Susuyorsun bak. Biliyorsan söyle.
Yasemin hayır yani bir şey bildiğimden değil tahmin yürütüyorum.
O zaman modumu da bozma. <laughs> Ben şimdi arayacağım ya. Ha? Gelsin.
Hayır hayır bugün olmaz.
Neden?
Olmaz işte.
Ya nereden biliyorsun?
Çünkü abimden biliyorum. Abimle ikisi bugün operasyona gidecek.
Ya. O zaman yarın.
Yasemin yarın açılış var. Herkes burada olacak.
Nilüfer, sen bana yardım etmek istiyor musun? Bir şey varsa açık açık söyle, bakarım ben başımın çaresine.
Allah Allah. Yasemin beni sinirlendirme. Başının çaresine falan bakamazsın sen öyle.
Her sabah koşar o. Ben şöyle bir sepet hazırlayayım. Sabah tutayım kolundan buraya getireyim ha. Romantik kahvaltı şeysi. Ay Allah'ım ne olur yağmur da yağsın. Şöyle camlar tıkır tıkır. Ha? Nilü baksana. Kalbim nasıl atıyor.
Çarpıntıdan öleceksin. Fark ediyorum <laughs> bırak. Tamam hadi yardım et. Bir işe yara Yasemin. Ha, geldin burada goy goy yapıyorsun. Hiç de güzel olmadı zaten.
Dur şunları kaldırayım.
Şöyle bunları. Portakal reçeli mi yapsam, mandalina mı? Ha?
Acı biber yap Yasemin. Hadi kızım hadi ya.
Enerjisi de getiririm masaya. Misler gibi kokar. O zaman sabah 7 gibi sendeyim ben.
Yok canım sen 5.30'da gel. Fırıncılara yardım edersin.
Ne yapayım kızım, çok heyecanlıyım.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Aa, Feridun amcacığım. Merhabalar. Barca nasıl?
Ben adam değil miyim?
Yok yani.
Peki ben nasılım?
İyisiniz maşallah.
İyi olduğuma sevindim, sağ ol.
Bende biraz heyecan var da <laughs> bugün ondan.
Kaptanı gördüm. Lüferi vermiş sana. Ha? <laughs> Ben öğlen yemek yemiyorum. Var sen öyle düşün.
Ben de o işi merak etmeyin.
Bak ne diyeceğim sana. Yemeği beğenmezsem dükkanı açtırmam. Mahalleli de benden bilir sonra.
Aşk olsun.
Açılış hazırlıkları mı?
Yok Yasemin'cim. Benim Feridun amcaya bir yemek sözüm vardı o.
Doğalgaz yarın bağlanıyordu hani.
Bizim doğalgazla işimiz yok. Evde ızgara yapacak ateş kız.
Ha. Nilüfer size gelecek yani.
Hanım kızım, işim bitti sayılır.
İsmet.
Buyur Feridun abi.
Oğlum bana bak, onu ne biçim bağladın ya? Onu çıkar ya.
Ben seni meşgul etmeyeyim o zaman hiç.
Sana kaç defa dedim yani.
Yasemin'cim konusu açılmadı. Yani Barca da yok ki evde.
Aç onu aç.
Aa tamam, hatırladım. İyi, kaçıyorum o zaman ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.